Aşağıdaki şekilde birbirine paralel olan A ile B yolları ve bu yollar arasında kalan araziler verilmiştir. Bu arazilerden kare biçiminde olan üç arazinin alanları şekilde gösterilmiştir. A ve B yolları arasındaki bağlantıyı sağlayacak bir yol çalışması planla-, planlanmaktadır. Yapılacak en kısa yolun hektometre cinsinden uzunluğuna en yakın doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A yoluyla B yolunu en kısa mesafede birleştirmek istiyorsak arkadaşlar A'dan B'ye dik olarak şu şekilde gitmemiz lazım. Bu da bu karenin kenarlarına paralel olduğu için her bir bölmesi bir karenin kenar uzunluğuna eşit olacak. Dolayısıyla karelerin kenar uzunluklarını bulursak ve toplarsak bu yolun uzunluğunu bulabiliriz. Öncelikle alanı on iki ise ne yapıyoruz? Karekökünü alıyoruz. Kenar uzunluğunu bulmak için. on iki dört çarpı üç şeklinde yazılıp dört dışarı alınırsa bunun kenar uzunluğu iki kök üçtür. kırk sekizin karekökünü alırsak on altı çarpı üç şeklinde yazılır kırk sekiz. on altı dışarı çıkarsa bunun kenar uzunluğu da dört kök üç olur. yirmi yedinin karekökünü aldığımızda dokuz çarpı üç şeklinde düşünüp dokuzu dışarı alırsak bunun kenar uzunluğu da üç kök üç olarak bulunacak. Şimdi bu yolun uzunluğunu bulmak için iki kök üç, dört kök üç ve üç kök üçü toplayacağız. iki kök üç, dört kök üç ve üç kök üç. Burada sadece katsayıları topluyoruz. iki, dört daha altı. üç de burada dokuz kök üç oluyor bizim yolumuz. Bizden şu isteniyor. dokuz kök üçün en yakın olduğu doğal sayı hangisidir? Şimdi bunu tahmin etmek için dokuz kök üçü önce şöyle yazmamız lazım. Buradaki dokuzu kök içerisine alacağız. dokuz karekökün içerisine seksen bir olarak girer. üç kere seksen bir burası kök iki yüz kırk üç yapar. Şimdi iki yüz kırk üçün, kök iki yüz kırk üçün hangi doğal sayılar arasında olduğunu bulalım. iki yüz kırk üçten önceki tam kare sayı iki yüz yirmi beştir. Sonraki tam kare sayı da iki yüz elli altıdır. iki yüz yirmi beş on beşe eşittir. iki yüz elli altı on altıya eşittir. Yani bizim sayımız on beş ile on altı arasında, sadece hangisine yakın onu bulacağız. Bunun için kökün içerisindeki sayıların uzaklığına bakmamız lazım birbirine. iki yüz kırk üçün iki yüz yirmi beşe olan uzaklığı on sekiz, iki yüz elli altıya olan uzaklığı da, e, on üç bulunur. Burada on üç daha küçük olduğu için sağ tarafa yani on altıya daha yakındır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız on altı.